Arkadan gelişte bir arka bacağın vulva dudakları arasından görülmesi, yine doğum kanalında kuyruğun görülmesi yavrunun arkadan geldiğini işaret eder. Ancak burada bir bacağın dışarıdan görülmesi fakat diğer bacağın herhangi bir şekilde doğum kanalı içerisinde hissedilmemesi bu bacağın vücut altına kıvrıldığının göstergesidir.
Evet.
Bu gibi bir durumda arka bacağın vücut altına kıvrıldığı düşünülür. Bazen bir bacak değil iki bacak birden kıvrılabilir. Bu gibi durumda düzeltilme yapılamıyorsa sezaryen operasyonu endikedir. Arka bacağın vücut altına kıvrıldığı durumda arka bacağın özellikle femur kısmından tutulup geriye doğru manipülasyon yapılması gerekir. Bu manipülasyonun yapılabilmesi için yavrunun kalça kısmından biraz içeriye doğru itilmesi gerekmektedir.
Evet.
Bu gibi bir durumda arka bacağın vücut altına kıvrıldığı düşünülür. Bazen bir bacak değil iki bacak birden kıvrılabilir. Bu gibi durumda düzeltilme yapılamıyorsa sezaryen operasyonu endikedir. Arka bacağın vücut altına kıvrıldığı durumda arka bacağın özellikle femur kısmından tutulup geriye doğru manipülasyon yapılması gerekir. Bu manipülasyonun yapılabilmesi için yavrunun kalça kısmından biraz içeriye doğru itilmesi gerekmektedir. Şimdi bu tamam mıyız?
Evet.
Arkadan gelişte doğuma yardım manevralarına başlamadan önce mutlaka değerlendirilmesi gereken birkaç kriter vardır. Bunlardan bir tanesi annenin doğum kanalı, sert doğum kanalı üzerinde egzostoz, kırık veya kemik üremelerinin olup olmamasıdır. Bununla birlikte yavrunun pelvisi ile annenin pelvisi arasındaki uyumdur. Yavrunun pelvisinin göreceli veya gerçekten büyük olduğu durumlarda çekme işlemine başlanmamalıdır. Bununla birlikte değerlendirmesi gereken diğer bir kriter yavrunun kuyruğudur. Fötusun kuyruğudur. Kuyruğun takılması durumların durumunda çekme işlemi başarısızlıkla sonuçlanabilir. O nedenle kuyruğun tamamen doğum kanalına girdiğinden emin olunmalıdır. Yine göbek kordonundan kan desteğinin devam edip etmediği önemli bir kriterdir. Bu nedenle üzerinden doğu zaman geçmiş olgularda göbek kordonu ayrılabileceği için, kopabileceği için fötusa giden kan desteği bitecektir ve yavru ölecektir. Bu nedenle mutlaka müdahaleye başlamadan önce anal refleks ve pedal refleksle birlikte canlılık kontrolünün yapılması gerekmektedir.
Arkadan çekme işleminde önemli olan e, yavrunun çıkış esnasında kanala sıkışmamasıdır. Bu nedenle sıkışma ihtimali olan bölgeler önceden iyice kayganlaştırmalı ve çekme işlemine bundan sonra geçilmelidir. Arkadan gelişte müdahalede e, arka bacakların ayak tabanlarının yukarı doğru bakması yavrunun arkadan geldiğinin göstergesidir. Yine yapılan muayenede kuyruğun alınması, rektumun hissedilmesi yine arkadan geldiğinin göstergesidir yavrunun. Arkadan gelişte çekme işleminden önce iplerin doğru bir şekilde yerlerine yerleştirilmesi gerekmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken nokta ilk ligatürümüzün metatarsus distaline doğru bir şekilde yerleştirilmesidir. Ardından herhangi bir gevşemeye e, izin vermeden tekrar bir ligatürün tekrar arka bacak altında.